Ben demirci Hacı İbrahim Germi. Benim dedem demirciydi. Dedemden babam aldı. Babamdan da ben aldım. Benden sonra daha bu işi devam ettirecek insan yok. Çocuklarımın hepsi üniversite okumuş. Hepsinin işi gücü var. 13 tane de torun var. Bizim meslek zevkle yapılan bir meslek. Güzelce hakkını vererek yaparsan hiçbir zaman aç kalmazsın. Bunu en güzel şekilde yapacaksın. Yapamadığın zaman da yanlış yaparsan bu çekici kafana kazayla vurursun. Çok önemli bir meseledir. Köylerde yapılıyordu. Dedemden çalıştım, babamla çalıştım. Onlardan aldığım terbiyeyle beraber, sanatla beraber devam ettim. Bunu ben zevkle yapıyorum. Parayla pulla işim yok. Sadece köylünün, vatandaşın gönlünü yapmaya çalışıyorum. Bir Allah razı olsun aldı alabiliyorsam ne mutlu bana. Baltanın, kazmanın ağzına su vermesi çok önemlidir. Biz yalak deriz sulu olan yere. Onun suyunu vermek çok önemlidir. Yoksa ne kadar güzel yaparsan yap, suyunu veremezsen o balta ya kırılır ya döner ya da hiçbir şeye yaramaz. Eski köylü yok. 90 yaşında adam tarlada çalışırdı. Ama şimdi gençler hafif normal işler arıyorlar. Yorulmayacak işler arıyorlar. Her şeyin hazırı var. Makineler yapıyor. Böyle elle uğraşma yok, bilevleme yok. Ama makineyle yapılanları arızalandığı zaman, kırıldığı zaman atıyorsun, yenisini alıyorsun. Ama bizim meslekte öyle değil. Bizim meslekte köylü bir seneden seneye bilevlemeye gelir, ocağa girer. Bir seneden evvel tamir olmaz. Şimdiki gençler böyle ocağa geçip de terleyemez. Kolay iş arıyorlar. Onun için bizden sonrası yok. Gençler gelsinler, yardımcı olurum, öğretirim, yapmasını isterim. Çünkü hazır alıp da kullandığın zaman da atacağına tamir edilip kullanıldığı zaman daha tatlı olur. Şimdiki gençler bunu istemiyorlar. Eskiden bende vardı rahmetli dedemde 13 tane adam. Şimdi bir ben varım.